Arkadaşlar, bugün baharın gelişi Nevroz. Nevroz'un ilk günü. Biz küçükken, gel. Diken mi battı eline? Gel bakayım. Gel. Bakayım, göster elini. Tamam, sorun yok, sorun yok.
Çok acıyor. Çok acıyor.
<laughs> Acır tabii oğlum, onun şeyi biraz kaşındırır. Alışacaksın sen de, gel. Gel Huzeyfe. Yanımdan ayrılma diyorum ya sana. Evet arkadaşlar. Biz küçükken Nevroz kutlandığı zaman herkes ateş yakardı. Lastik tekerlek falan yakarlardı. Tabii hoş bir şey değildi doğa açısından. Bugün Nevroz'un ilk günü. Ben de Huzeyfe ile beraber dağlara çıktık böyle. Onun gelişini kutluyoruz. Hava gerçekten güzel. Manzaramız da güzel. Çiçekler zaten daha yeni açıyor. Burası arkeoloji açısından da zengin bir yer ama burada herhangi arkeolojik bir çalışma yok. Arkeoloji çalışmasından çok şu dağın başı hep kazılıyor arkadaşlar. Oralarda sürekli bir şeyler aranıyor. Devlet buraya el atsa burada da gerçekten tarih fışkırıyor.